Sevda, benim yüzümden başına gelenler için, burada olduğun için özür dilerim. Affet beni.
Hiçbir şey için özür dileme. Her şeye rağmen senin yanında olmak çok güzel.
Pilottan haber alamıyorum. Bırakıldığına dair en ufak bir iz yok. Bu Kurt Bey yalan mı söylüyor lan bize? Oyun mu oynuyor bu herif bizle?
Kurt Bey pilotu bıraktım diyorsa bırakmıştır. Buraya geldiğini söylüyorsa buraya geliyordur.
Göreceğiz. Eğer bana bir oyun oynuyorsanız burası ikinizin de mezarı olur söyleyeyim. Gelen giden yok hala. Senin bu Kurt Bey bizim ciddiyetimizi anlamadı galiba. Pilottan haber almadığım her saat için bir kurşun yiyeceksin Ali Hoca.
Hayır, hayır yalvarırım Ali'ye dokunma, bir şey yapma ne olur. Ne olur.
Sevda.
Önce senden mi başlayayım? Yoksa kızdan mı? Ha?
Vedat sakın. Sakın ona dokunma. Ne yapacaksan bana yap.
Kızın yaralanması senin canını daha çok yakacak anlaşılan. O kadar seviyorsun onu ha?
Vedat. Sakın. Bana sık. Elindeyim bak.
Acele etme hoca. Silahta daha çok kurşun var. Pilot. Kardeşim. İyi misin? Oğlum sana bir şey oldu korkusuyla nefes alamadım lan, nefes.
Tamam Vedat. İyiyim, sıkıntı yok. Merak etme.
Öldüm bittim lan sana bir şey oldu diye. Ne istiyordu lan bu herifler senden? Neredeydin?
Tamam dedik ya Vedat. Tamam, anlatacağım her şeyi.
Hayır. Hayır yalvarırım dokunma Ali'ye lütfen. Yalvarırım bir şey yapma Ali'ye ne olur.
Vedat. Yeni kavuştuğun kardeşinle vedalaşmak istemiyorsan indir o silahı.
Buradan canlı çıkamazsın hoca.
Vedat. İndirin oğlum silahı. İndirin dedim lan. Ha. Hoca, sen de bir sakin ol. Adam akıllı konuşalım hadi.
Allah pilot. Kardeşin konuşmaktan anlamıyor. Onun anladığı dil bu.
Onlarla değil. Benimle konuşacaksın Ali Hoca. Belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş.
Senin benim kaçırılmamla bir ilgin olduğunu düşünmüşler. Beni kurtarmak için de böyle bir yola girmişler değil mi lan Vedat? Hı?
Doğru söylüyor hoca. Herkes istediğini aldı. Herkes yoluna gitsin.
İndir şu bıçağı Ali Hoca. Hadi. Bak seni öldürmek istesem bıçağı niye elime alayım? Direkt kafana sıkardım. İplerini kesmek için elime aldığım bıçağı boynuma tutuyorsun. Kızı çöz. Al git. Bak görüyorsun. Bu ortamlar ona göre değil. Hadi. Hadi hoca. Ulan az kaldı pisi pisine öldürecektik hocayı.
Bizden kaçılmaz pilot. Azıcık sabretseydin ben zaten seni bırakacaktım. Hiç sabrın yok, hiç. Adamlarımı da yaralamışsın. Normalde bunu yaptığın için seni yeryüzünden kazımam gerekirdi. Neyse, bilmediğin çok şey var. Seni hapishaneden çıkarmamdan sana zarar vermek istemediğimi anlaman gerekiyordu.
Kimsin lan sen? Ha? Ne istiyorsun benden?
Seni buraya aldırdım çünkü eski çalışanlarımdan birini hedefine koymuştun. Eski derken bizim teşkilata bir kere kaydolanın kaydı asla silinmez.
Ali Hüroğlu'ndan mı bahsediyorsun sen? Ha? Erniko'yu, benim baba dediğim adamı öldürdü. Onu benim elimden sen değil, tillahı gelse alamaz, anladın?
Şunun elini ayağını çöz. Şimdi de çıkın. Hadi.
Kapı kapandı. Baş başa kaldık Kurt Bey.
Sakin ol pilot. Şu ses kaydını dinle. Telefon görüşmesi. Talat konuşuyor.
Abi
Pilot numarayı yedi. Erniko'yu Ali Hüroğlu'nun öldürdüğüne inandı. Senin peşine düşmez artık, rahat ol. Sana Erniko mekanın kapısını açanın da ben olduğumu çakmadı.
Ne diyor lan bu? Ha? Ne diyor bu? Hı? Erniko'yu bunlar mı vurmuş? O zaman niye Talat bana Ali'nin ismini verdi?
Ya bana Erniko'yu kim öldürdü söylersin.
Ya da ben seni şuracıkta öldürürüm.
Ali Hüroğlu.
He? Neden bana yalan söyledi?
Kendisi de işin içindeydi. Adını verseydi onu da öldürecektim.
Peki. Madem öyle, madem Erniko'yu Ali vurmadı, bana onu vuranın adını ver. Adını ver, adını. Anladın? Bana onun ismini ver.
Gel. Bakın. Sevda'yı kaçırmanın hesabını er ya da geç soracağım sizden.
Adamlarımın kabahati benim deftere yazar hoca. Ben senden onlar adına özür dilerim. Kusura bakma. Ben keserim onların cezasını, sen merak etme.
Ali gidelim hadi buradan.
Bakın bundan sonra geçtiğim yoldan geçmeyin. Sokağıma uğramayın bile. Kendinizi bana unutturun.
Oğlum, hangi kitapta yazar lan kadına kıza dokunmak? He? İlkelerimizi ne çabuk unuttun Vedat.
Ne yapacaktım pilot? Kaçırdılar oğlum seni. Oturup bekleyecek miydim öyle? Ha? Deliye döndüm lan deliye.
İşin ucunda ölüm bile olsa kadını kızı rehin almak olmaz. Bize yakışmaz Vedat. Yakışmaz.
Sen de beni anla pilot. Bu dünyada senden başka kimsem yok benim. Kardeşimsin lan sen benim. Alemi yakarım lan ben senin için.
Yak oğlum. Yak. Yak anasını satayım. Ama şeklimizi bozmadan yak Vedat.